Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Minecraft'ta canlar kardeşimize şöyle bir bebek baykuş olarak yardım ediyoruz. Evet. Şöyle şirin bir baykuşum ve bu şekilde Yusuf Emir'e yardım edeceğiz. Ama gerçekten yardım edecek miyim? Orası da <laughs> göreceğiz. O zaman can öncelikle video başlamadan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar etrafta rahat rahat creative'de uçabiliriz. Yani bize bir zararı yok bu olayın şu an. Çünkü uçabilen bir canlıyız. Böyle dümdüz etrafta gezeceğiz. Bakalım Yusuf Emir ne tarz bir ev sahiplenmiş. Şöyle bir etrafı gezelim. O sırada aslında şey de bulabilirim. Kendime yemek. Dur bakayım. Şöyle mesela bunu alsam. Ha, ama bu çok büyük, dur dur. Küçük bir şey. Aa, köylü alayım direkt ya, vazgeçtim. Direkt gel bakayım sen köylü. Gelir misin? Teşekkür ederim. Şöyle uça uça gidelim bakalım. Yusuf Emir ne evi? Hangi şey? Şuralarda olabilir belki. Hemen şurada bir bakalım. Bunu buraya koy. Tavuk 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 tavuk. Aa, koy, bebek koyun, bebek koyun gel. <laughs> Oğlum çok tatlı oldum. Bir şey diyeyim mi? Çok tatlı bu arada bu baykuş ya. Bakayım bunu sevecek mi Yusuf Emir? Şimdi şöyle bakalım. Yusuf Emir'e biraz canlar böyle vahşilik falan yardım edeceğiz. Bakalım nerede oğlum bu? Nerede kalıyor bu ya? Bu evde mi? Değil. Bu evde mi? Değil. Bu evde mi? Burada da değil. Burada mı? Burada. Oğlum nerede kalıyor bu? Dur bir spectate'e geçeyim. He canlar bu normal. Aa oğlum buradaymış, ben bunu nasıl görmedim? Tamam. O zaman hemen creative'e geçelim tekrar. Şimdi buna nasıl yardım edebiliriz? Ha dur. Direğin üstünde duracağım. Aynen. Şöyle gidiyorum. Hop şöyle duracağım, bakayım beni görecek mi? Şu an bak normal cana geminin ön tarafında duruyorum. Bakayım beni görecek mi? Hazine arıyor bu arada burada. Hadi bakalım. Beni görecek mi? Aha gördü beni. <laughs> Oğlum çok tatlıyım lan. Kedi gibi bir şeyim. Bakayım ne yapacak? Ne arıyor şu an acilen? Şu an bir şey arıyor bu arada ya da ha gidemeyeyim diye yol mu yapıyor? Dur anlarız şimdi. O zaman canlar hemen Yusuf'un hayal kırıklığı uğratıp buradan gidiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ben buradan topuk. Hop. Hemen şu uçalım. Şu tepeden bir koyunu bırakalım. Hop tamam. Uçuyorum gene nazik nazik. O koyunu gördü. Oraya nasıl geldiğini bir şaşırır büyük ihtimalle o, tamam. Cana ilk başta hemen böyle bir evcilleşmiyorsunuz. Önce biraz süründürmeniz lazım. Yoksa çok belli oluyor. Her Minecraft canlısının yaptığı gibi. Ama şunları öldürürüm aynen. Sanki balık avlıyormuş gibi bir görüntüye sebebiyet verebilirim. Aynen. Şu an balık avladık. Güzel. Balıklarımızı avladık. Bakalım. Ha şunun etrafına gidelim bakalım. Dur gidelim bakalım ne olacak. Şöyle gidelim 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 gidelim. Şöyle tamam. Şurada duralım. Bakayım ağacın üstündeyim. Ağacın üstünde biraz daha takılacağım. Şuralarda gezeceğim bakayım. Ha tamam, beni görmesini bekliyorum. Arkasındayım, güzel. Şöyle bak tatlı tatlı. Evinin tepesindeyim canlar. Evinin tepesindeyim. Bak böyle bekle. Aynen bak. Beni neyle evcilleştireceği biliyor mu acaba? Ben tohumla evcilleşeceğim canlar bu arada. Dur survival'a geçeyim yoksa bu beni tutamaz. Canım oğlum 3'müş ya. Canım 3'müş. Bayağı az, bir vur söyleyeceğim. Altın elma. Hayır sevmiyorum. Havucu sevmiyorum. Havucu sevmiyorum kardeşim. Kömür ne lan? Kömür ne oğlum? Bak giderim he. Odun verdi. Ben gidiyorum, bunun beyni yetmiyor. Şu ağaca gittim, burada bir daha denesin.
Tohum canlar. Ben tohum istiyorum. Bakayım tohum verebilecek mi? Her bitkiden de verdi, oyundaki tohumu vermedi. Buğdaya da okeyim bu arada. Buğdaya da okeyim. <laughs> Hiç umursamıyorum, o taraflı olmuyorum. Adam en son taş denedi ya. Taş denedi ya. Taş denedi ya. Aha güzel. Hemen canlar bu arada şuradan. Hop. Bak kalp çıkıyor üstümüzde bak. Tamam. Tamam şu an Yusuf Emir'in yanındayım. Tamam şu an Yusuf Emir'in yanındayım. Tamam artık ondanım. Bana vuramıyor. Artık Yusuf Emir'e evcilleştim. Hadi bakayım. Güzel canlar, şu an Yusuf Emir'in evine geldim. Ama kaçamayayım. Ya oğlum bu ders evde kaçamayayım. Oğlum ben petinim. Her türlü TP olurum. <laughs> Minecraft'taki petleri bilmiyorsunuz mu canlar? Yanınıza teleport oluyorlar. Yani sen beni buraya obsidyenle de kapatsan ben TP olacağım bir şekilde yanına senin. Yani <laughs> kaçışın yok. Kaçışın yok. Tamam evcilleştik güzel. Şimdi canlar Yusuf bir mağaraya, madene ya da herhangi bir şey yapmaya başladım. Oo tamam. Hemen mevzu başladı. Hemen mevzu başladı. Ben baykuş olarak vurmaya başlıyorum. XP düşürse almamam lazım. Tamam güzel. Güzel, şu an Yusuf Emre saldırma konusunda da yardım. Bak şu an her konuda yardım ediyoruz canlar. Yani yaptığı her şeye yardım edeceğiz. Hatta aynen şöyle bakalım. Ne yapacak, ne edecek. Şu an Yusuf Emre'yi bekliyorum. Hatta canlar efekt. Yusuf Emre ilerlesin, bizi daha görmüyor. Efekt give Yunus LP. Night Vision. Aynen mağarada canlar görelim. Aha mağaraya gidiyormuş valla. Süper. O zaman canlar benim elime bir pickaxe almam lazım. Tamam meşale craftladı bu arada, ben diyorum niye duruyor. Hadi bakalım. Bu arada mağarada uçmuyoruz, yürüyoruz. Mağarada canlar uçmuyoruz, yürüyoruz. Hop demir kırdım. Hemen şunları da kıralım. <laughs> Bakıyor. Bakış çok iyi, ne yapıyor lan bu diye. Tamam. Süper. Oğlum bizden iyi pet bulamazsın ya. Harbi diyorum. Demiri ne yapacağım oğlum ben? Gülü ne yapacağım? Bana tohum ver. Benim yemeğimi ver. Vuruyor ya. Beğenmedim diye vuruyor. Ha madenleri gösteriyor. Paşama bak canlar. Tek tek buralara da git diyor. Bu bir şey diyeyim mi? Bayağı bizden yararlanacak ama. Ben bunu bir güzel hallederim. Tamam ben bunu bir şey diyeyim, biraz gıcık ederim sonlara doğru. Hadi şu ilerleyelim ilerleyelim ilerleyelim. Kömür. Oğlum bu hiç kendi kırmayı bıraktı, her şeyi bana toplatıyor. Normal survival oynuyorum şu an sanki şu an. Paşama bak. Anam aşağı düştü. Ben burada düşersem ölürüm. Tamam uçalım. Hemen şöyle. Oğlum adam harbi beni şu an var ya otomatik kazma gibi kullanıyor ha. Geliyor gidiyor kırdırıyor. Düşünsene şöyle bir baykuş bunları kırıyor. Aa Hüseyin gitti o sırada. Ama bir şey diyeceğim, bu kömürleri almazsa o bana batmaz yani, ben giderim buradan. Ya da toplayayım ya, vazgeçtim. Hüseyin ışınlanırız birazdan canlar. Evet aşağıda takılıyor. <clears throat> Güzel güzel. Şu an var ya çok iyi gidiyor şu an. Hatta canlar birazdan biraz yaratık spawn ederim. Oradan da bir yolumuzu buluruz. Dur hatta hemen ayarlayalım şuradan. Zombileri ver. Hüseyin Emre TP ol. Tık tık. Al bakayım şunları. Teşekkür ederim. Oo bir dakika, oyun normal modda değilmiş. Tamam. Işıklandırıyor etrafı. Onları kırmayacağım. Tamam kırayım hadi. Oha öleceğim lan. Bir kalbim kaldı. Oğlum iyi ki bir kırmayacağız dedik ha. Ulan sen misin bana bunu yapan? Al hadi bakayım. Hemen Yusuf Emre kurtarma operasyonu. Hemen Yusuf Emre kurtarma operasyonu. Hemen hemen hızlıca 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 Yusuf Emre görmeden şöyle. Öldür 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 öldür.
Tamam tamam. Şurada da var. Öldür. Tamam. Hemen şöyle şunları da verelim. Güzel. Oo, fırın yapmışsın. Hop. <laughs> Aa, tohum veriyor. Eyvallah. <laughs> Hop, öldürdüm. Yani biz her zaman yardımcı oluyoruz. Bu arada canlar. Aa, fırını bıraktı gidiyor. Oha, bunlar ne? Bunları kazmam ben. Yoksa bütün video yardım videosu değil, şey videosu olacak. Ben bunları hayatta kazmam. Elimi sürersem adam değilim. O kadar değil. Ya şöyle, sen beni çok köle gibi kullanıyorsun. Sen beni çok köle gibi kullanıyorsun. Bu iş hoş olmuyor. Yani yardımcı olmaya çalışıyorum ben sana. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama sen böyle <laughs> canavar, hiçbir demir yok bakın. Hepsi benim envanterimde. Çok iyi. Oğlum bak şuna bak. <laughs> Mal mal bakıyor şu an. Nasıl? Bana mı sinirleniyor? Bana ne sinirleniyor lan? Sanki ben aldım. Allah'ım ya. Bana sinirleniyor. Demirleri ben aldım sanki. Hop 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 hop. <laughs> Arkasına zombi spawn edeceğim birazdan. Hop. <laughs> Ay pardon, Yusuf Emir'e vurdum. Oğlum ya, refleks, vallahi refleks. Yusuf Emir'e vurdum ya. Olur öyle canlar. Baykuşlar da arada bir sapıtır yani, yapacak bir şey. Beni öldürmeye çalışıyor şu an. Öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Canlar, şunu yapmazsa biçimde kalır ama. Aha. Merhabalar. <laughs> Tamam güzel. Ben hemen Yusuf Emre TP olayım. Tamam, petimiziz ne de olsa. Şimdi farklı bir şey falan yapmasını bekliyorum. Bir ev mesela, ne bileyim, evin odasını genişletiriz. Çiftlik yaparız. Ya ne bileyim, hayvancılık yap. Onlarda da yardım edeceğim ama onlarda yardım ettiğim işleri biraz içine edebilirim. Onlara yapacak bir şey yok. Demirleri gene çökeyim. Evet. Merhabalar. Demirleri falan atmaya başladı ya. Oğlum demirler bende değil ki. Bak fırındalar Allah'ım ya. Sinir oluyor her şeye. Bak fırındalar kardeşim. Oğlum bak evin içine de creeper koyarım. Aa kapattı. TP olurum ki. Ben petim. Ben gezebilirim. Ne yapacak bakalım. Şu an Yusuf Emir'i bekliyorum. He, bunları kıracak adam lazım galiba. Bakayım. Aynen. Hemen kıralım. Hemen hızlı destek. Hemen hızlı destek. Oyunu bu arada peaceful alayım. Hemen uçalım. Hemen uçalım. Hemen uçalım. Hemen uçalım. Güzel. Bir tarla marla bir şey yapsa ya da ne bileyim bir hayvancılık yapsa, bir ev yapsa, bir şey yapsa onlarda da çok güzel şeyler yapacağım da. Şu an ilerleyemiyorum da. Şu an Yusuf Emir'i ilerletmeye çalışıyoruz. Bu kadar demir adam olana çok. Gerisini ver. Hatta ben kıyamam, veririm, silerim şunları. Evet, nerede bu? Lan gitti gene, tamam. Ne yapıyor? Çiftçilik mi yapacak? Vallahi mı? Süper. Süper canlar. O zaman hemen biz bir değişik bir bitki ekelim buraya. Aha. Tamam. Aha. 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 Ben de ekiyorum. Ben ekeceğim, bu kıracak. Bir şey değil bak, yarım saat böyle geçecek. Ben bunları ekeceğim abi. Ben de bunları ekiyorum. Hatta canlar hadi biraz büyütelim. Biraz bitkileri büyütelim. Aynen. Biz canlar yardımcı oluyoruz neticede. O onları da kırdı, süper. Tamam. Güzel, büyüttük. Her zaman yardımcı olurum. Her zaman yardımcı olurum. Hemen canlar oyunu normal alalım.
<clears throat> Şu an neyle uğraşıyor? Aha. Aha. Oo, reflekse bak. Oha oğlum ne ara gördü de vurdu ona. Hiç beklemiyordum. Oğlum bir anda geldi vurdu ha. Aha. Ya oğlum bu ne ya? Bir şey yapacağız patlatıyor hep. Ulan sen eve girmeyeceğim ben de sonunda ben o zaman onu koyarım ki. O beni ilgilendirmiyor. <clears throat> Birbirimize sabaha kadar böyle bakacağız galiba. Şöyle bir hareket çeksem. Aha. Bak. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. O ne lan? Hocam hiç hoş değil. Bu arada Gaz niye Yusuf Emre saldırmadı orada? Allah Allah. O Gaz görmüyor mu orada Yusuf Emre inatla? Ne yapacağım lan bunu? Ne yapmamı istiyor? Aha kule yapıyorum hadi bakayım. Değişik bir şeyler yapıyorum canlar. Şu an kule yapacağım full. Şu an full kule yapıyorum. Hadi bakalım. Bu arada o Gaz Yusuf Emre niye görmüyor hala onu anlamış değilim. Hala görmüyor bu arada. Canlar hemen şuraları da koyalım. Tamam. Şimdi Yusuf Emre bir TP olalım. Tamam güzel. Oğlum bu Gaz'la Yusuf Emre niye görmüyor? Oğlum kafayı yiyeceğim. Oyun peaceful'da mı? Yo. Lan vur artık. Heh sonunda. Yanarak öleceksin. Bekle seni kurtaracağım. Bekle seni kurtaracağım. Tamam. Seni kurtardım. Onları tutturabileceğimi zannediyorsun. Bir tek bak. Canım bu görüyor bu görmüyor ya. Vallahi kafayı yemeli kolay. Tuttu mu lan? Vallahi tuttu, helal olsun. Oha. Yo. Ya sen bir şey değil mi? Sen fena oynuyorsun ya. Sana ödül vakti gelmiş. Yusuf Emir kendini geliştirmiş canlar. Kendini geliştirmiş. Yani böyle havalı hareketlerde ödülümüzü veririz. Aynen. Güzel tohum. Oo severim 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 severim. Süper. Canlar buraya birazdan ne spawn edelim. Aha şu. Hop hop hop. <laughs> Şu an bak hiç anlam verilemeyecek bir olay yaşanıyor. Axolotl aldım yukarı çıkıyorum. Bak o kadar böyle beklenmedik hareketler yapacaksınız ki. Öldü mü la? Öldü. Yapacak bir şey yok. Şimdi canlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hop bakayım nerede bu? Koyunu aldı götürüyor. Götürsün. Hayır. Hayır ya yuh ya. Oğlum. <laughs> O kadar da değil. Ne yapıyorsun sen ya? Tamam. Ölmesi daha iyiydi bence. <laughs> Bana vurmaya çalışıyor. Dur bakalım canlar. Biz Yusuf Emre en güzel neresine de biliyor musunuz? Aha da bununla. Ama gündüz değil. O yüzden böyle. Gel bakayım. Bakayım nerede o? Aha. Hop. Oğlum videodan Yusuf Emre görmüyor bu arada bazen. Aa gördü. Oğlum bu yaratıklar niye böyle garip davranıyor? Aha dalıyorlar. Süper. Dal dal dal. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Dal. Ben de dalacağım. Neyse ya Yusuf Emre değil bunları da alacağım. Hatta bunları öldürüp bir tane Wither kafası da vereceğim Yusuf Emre. Ah. Öldü lan. Oğlum adam öldü ya. Hatta canlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ehe. Bakayım. Aa Yusuf Emre uçuyor. Yusuf Emre burada. Geliyor eve. Hadi bakalım. Benden 50 tane var. Hadi hadi. Aa! Lan direkt öldürüyor. Oğlum dalar ki öyle onlar sana. Oğlum <laughs> kendi başına bela aldı şu an.
Sen nereye gidiyorsun? Adama bak. Oğlum. Bekle, evin etrafına biraz baykuş döşeyelim. Tamam. Şu an baykuş döşüyorum evin etrafına. Canlar hatta ne yapıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Evin içine de baykuş döşüyorum. Süper. Ay çok iyi, hepsi koşuyor Yusuf Emir'in peşinden. Oğlum çok eğlenceli şu an. Senin gerçek baykuşun geldi. Senin gerçek baykuşunum ben, aç kapıyı. TP olurum ki. Ben senin gerçek baykuşunum. Al obsidyen. He, sen böyle bir şey yapmaya çalışıyordun. Ya oğlum ben çok yanlış anlamış. Şerefsiz. Bekle. Al. Al. Al geri zekalı. Al. Yani senin derdin, oha cadısı oğlum. Orada köylü ne arıyormuş? Oğlum orada köylü ne arıyormuş? Aa, oyunu başına koymuş değil mi o köylü? Oğlum nasıl denk geldi o ya? Baksana insan yaşadığında neler öğreniyor. Şimdi Yusuf Emir'i en sinir edebileceğimiz şeyi düşünelim. Aha da bu. O şu an ben falan zannediyor galiba onu. Şu an evi söndürmeye falan çalışıyor olabilir. Evet, söndürüyor. Aynen. <laughs> Aynen kardeşim, sönüyor ya. Aynen sönüyor sönüyor. Tamam, güzel öldü. Güzel. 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 Öldü. <laughs> Yıldırım öldü ya. Ya abi yapacak iş bu ya. Hemen etrafta canlar yeni olaylar çıkarıyoruz. Hemen etrafta yeni olaylar çıkarıyoruz. Güzel. Çok güzel. Aha. Hüseyin Emir'in yanına gelelim. Aşama aşama uçalım. Bu arada bütün baykuşlar niye sol taraftaki ata doğru saldırıyor hiçbir fikrim yok ama. Yani o biraz gerici. Oo canlar, Hüseyin kule yapsın. Bekleyin. Canlar bakın bende ne var. Oğlum bende ne var. Of, bu kadar yukarı çıkmak da. Hadi bakayım, geliyor canlar. 3, 2, 1. Ama aşağı atladı. Sayıyordum geriye. Neyse uç. Ya deliye tutturamadım. Üzdü. Vazgeçtim. Biraz da Hüseyin buraya gelsin. Hop şöyle. Tamam. Tık. Ne kadar gittik? Ne kadar? Suya gider mi? Ya ağaca denk getirdim ya. Onu bunu yaşaması lazım ya. Alevli top fırlatalım bir de. Hop. Tık. Nereye gidiyor? Hadi. Evin deliği tutar. Ya ben tutturamıyorum ya. Dur bakayım şöyle bir şey yapsam. Oha! Lagas nereye gitti? Dur bakayım. Uçalım. Baykuşa vursam. Tık. O bak bu. Aa, üzerinde Hüseyin'in zırh var diye mi böyle oluyor? Evet. Slash clear 20 lp. Aha da eşyalar GG. Ya ama bak üst katı çıkıyor, üst katı çıkıyor. Süper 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 süper. Uç bakayım. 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 Woohoo! Vallahi çok eğlenceli şu an oyun. Kaçsana oğlum öyle. Ya oyundan çıktı ya. Ha girdi geri. Evet. Koşuyor Yusuf Emir. Yarışmacımız. <laughs> Oğlum sopayla dövüyorum, çok eğlenceli. Bak. Oğlum çok eğlenceli. Aa, bazı blokları kırıyorum an. Oo çok iyi düşürdüm lan. Oğlum fazla iyi şu an. Hop bir daha vur. Şöyle bir dakika, şöyle karşıya doğru. Ha, o yemez.
O yemez. Dur gelişine vuruyorum canlar. Yusuf karşı adaya doğru gidiyor. Aa! Olmaz ama böyle. Heh, anca böyle. Woohoo. Dur. Aa, fake attı. Canlar saygımız var. Saygımız var. Şöyle aramaya bir gireyim. Vallahi takdir ettim. Çok güzel oynuyorsun.
Senin ana... Gerizekalı mısın sen ya? Oğlum niye her sene tek girine mahvediyorsun oyunumu?
Ya sen
Sorunlu musun sen?
itlik bedava.
He?
İtlik bedava.
Ya itliğini yerim lan senin köpek. Oğlum vurma.
Oo! Köpek mi? Bekle lan.
Evet köpek. Salak seni. Oğlum sorunlu. Lan bu ne?
Hav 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 hav. Gel lan buraya.
Havla. Havla it.
Sus lan. Gel buraya.
Seni gelmişini geçmişini yeter be. Vurma vurma.
Gel buraya.
Game mode'dan çık.
Yok yok.
İt.
Yok çıkmam, bedava değil mi?